Merhabalar. Bu cuma Haber 825.com'da çıkan yazımı video olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben bu dünyada en çok anne olmayı sevdim. Anne olmak. Hayatınızda başınıza gelebilecek en olağanüstü şeydir anne olmak, olabilmek. Karnınıza düştüğü an itibariyle öğrenirsiniz anne olmayı. O duygu yerleşir her zerrenize mucize gibi. Henüz bir kan pıhtısı iken bile korursunuz onu elinizden geldiğince. İlk kalp atışını duyduğunuzda kavrulur yüreğiniz. Gözyaşlarınız sorgusuz sualsiz akar gözlerinizden. Sevinci, korkuyu, her türlü duyguyu aynı anda hissedersiniz. O içinizde büyüdükçe siz de büyürsünüz. Koskocaman bir dağ olursunuz. Ve o an gelip de kucağınıza aldığınızda bebeğinizi dünya dursun istersiniz. Artık sizin kendinize ait bir hayatınız yoktur. O vardır. Onun hayatı her şeyin önüne geçmiştir. Yaptığınız her programda, attığınız her adımda bebeğiniz başrolü oynar. Ve siz bundan dolayı mutluluk duyarsınız. Gözlerinizin önünde büyüdükçe gururlanırsınız. Sizin eserinizdir o. Elinizle hamura şekil verir gibi itinayla yoğurursunuz onu. İyiyi, güzeli, kötüyü, çirkini hep ona öğretirsiniz. En önemlisi de insan olmayı aşılarsınız ona. Ben çocuklarımı yetiştirirken onlara hep birer birey olduklarını, kendi kararlarının var olduklarını gösterdim. Kızıma dimdik ayakta durması gerektiğini, kimsenin onu üzmesine izin vermemesini söyledim durdum. Düştüğünde tek başına ayağa kalkmasını öğrettim. Canı yansa da ağlamamasını, güçlü olmasını tembihledim. Oğluma ise adam olmayı öğrettim. Ağlamamayı değil, hiçbir kadını ağlatmaması gerektiğini işledim bir oya gibi o küçücük yüreğine. Hümanist olmalarını istedim. Çünkü biliyorum ki sevgiyle büyüyen nesiller etraflarına ışık saçar. Bunu da çok iyi biliyorum ki anne olabilmek sadece doğurmakla olmuyor. Nice kadınlar var ki anne olamıyor. Dediğim gibi anne olabilmek sabır, sevgi, umut, korku ve en önemlisi de yürek gerektiriyor. Bırakın çocuklarınız kendi hayallerinin peşinde koşsunlar. Sizin onlar için kurduğunuz, uygun gördüğünüz gelecekte kaybolup gitmesinler. Doğruyu, yanlışı gösterin ama bırakın yanlış yapıp kendileri öğrensinler. Canları yansın.
Yol gösterici olun sadece. Önlerine tabelaları koyun ama bırakın yollarını kendileri seçsinler. Arkalarında dimdik durun, lakin sürekli tökezledikleri zaman sizin onları tutacağınızı bilmesinler. Ancak böyle güçlü karaktere sahip olabilirler. Tek başına kalmanın yalnızlık değil, huzur olduğunu böylelikle öğrenirler. Evet, ben bu dünyada en çok anne olmayı sevdim. Tüm çocuklarımız mutlu ve huzurlu büyüsünler. Tek duam onların acılarını görmeyelim. Hiçbir anne görmesin. Yüzünüzden gülümseme eksik olmasın.